Selam arkadaşlar, sizinle birlikte bugün Clash of Clans oynuyoruz. Clash of Clans merak ettim. Oynamak istedim. Oyun böyle mi? Şimdiden güzelmiş. At oğlum bütün meriçleri. Kasaba benim. Köy ağasının evinde yık. Yeni köy ağası benim bundan sonra. Köy bizim. İyi. Oğlum şimdiden taşım bitti. Elmasım bitti. Oha, sen herhalde her şeyi koydurtacağım bugün. Goblinler saldırıyor. Barbar şeyleri koy. Hadi bakayım goblinler. Allah! Dur şunu da atayım. Kırın oğlum barbarlar. Salın, saldırın deli gibi paramparça yapın. Clash of Clans'ın lideri olmamız lazım. Lideri biz olmalıyız. Adım kanal adı olsun. ErenPLUS 2 değil. Olsun, ErenPLUS 2 olsun. Belki YTB'ye zaten izin vermezler. Oo, bir barbar çanağı. Niye bize saldırırlarsa bu arada. Yükselt abi. Yükseltimi şimdi bitir hatta. Nasıl duvar çekiyordu onlar?
Oh şükür. Bir maden inşa et. Bir daha çok iksir toplayalım bir. Bir gelişmeyelim mi ya? Top var ya top. Okçu kulesi. Şimdi bitir oğlum. Arkadaşlar, Clash of Clans'da çok geliştik. Bitir. Bana sakın meydan okumayın çünkü beni hemen tırt yaparlar. Hadi. Arkadaşlar güzel güzel. Şimdi bitir abi. Yükselt abi. Altınımız neredeyse bitti. Oyunu bilenleriniz var mı ya? İyi iyi. Al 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 al. Üf. Ver oğlum ödülümü.
Kaya nerede? Kaya mı yapıyorsun sen? Oo, seviye 3. Savunma. Kaynak. Savunma. Bakın. Benim niye param yok? Ya 0 lira mı kaldı? Abicim. Şimdi bitir. Likit. Biraz şunlardan eğitelim. Şöyle bir 3 var. Yakında devde içeceğiz arkadaşlar. Dur. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ne? 9 mu? 25, 26 karakter var toplam oyunda. Yok. Oğlum gel. Saldır oğlum. Saldırın Allah. Hayır, bir tane barbarımız geberdi. Oğlum alın. Belediye nasıl patlatırım böyle. Şu binayı alın. Acımayın. Ya. Oo, para geliyor. Bir seviye çok az. Abicim sana hiç zahmet vermek istemediğim için. Dur dur. Savunma.
Hı hı. Ben belediye binasına bakayım. Bizim daha çok saldırma yapmamız lazım. Hemen bizim birlik eğitmemiz lazım. Ben hemen hızlıca bir eğiteyim. Biraz okçu koyayım. Hadi hadi. Arkadaşlar bir ordu. Bak şimdi. Arkadaşlar bu video birazcık uzun olacak. Adamlar güzel savunma açıyor. Barbarlarım döküldü. Onda hala savunması mı var? Bak vallahi belediyeni alırım senin. Okçular topa yoğunlanın. Savaşı bitir abi. Eve dön. Aa, gel. Ne diyor? Arkadaşlar. Ya şimdi. Aa, arkadaşlar. Oyun bana gıcıklık yapmıyor mu? Bak şimdi şey olmuyor. Arkadaşlar hemen şuradan parayı toplayalım. Topla. Biraz fazla birlik eğitmemiz gerekiyor. Arkadaşlar birliğin 1 milyon tane olsun. Şaka şaka. Hem o kadar elmasım yok ki. Bunların savunması çok iyi çıktı.
Tamam, yeter bu kadar. Gidelim bir savaşalım. Yok, savaşı bitir. Hadi oğlum. Şimdi gel. Abi yok. Biz bu savaşta alamayacağız. Boş verin belediye binasını. Bu kadar asker de bize kalsın. Evet ön. Birlik eğitememek çok kötü oldu. Bas bas bas. Asırat olmuş. Ne yapacağız? Binayı da yükseltemiyoruz. Ha, ordu kampı. Anladım. Ordu kampına verdiğim şeye bak. Oğlum bunu da yenemeyelim var ya, deliye dönerim o. Bak bunu gönderiyorum ki. Arkadan akın akın. Siz de buradan akın. O bomba için birini gönderirseniz şey oluyor. Daha az kişi patlıyor. Bu yüzden de daha çok kişiyle savunmalarını parçalayabiliyorsunuz. Anladım ben taktiği. Oh, yıktım yıktım. Yıktım. Yıktım yıktım yıktım. Ya bana kazanç sıfır. Sıradaki yere de saldıralım.
Git git. Öldük mü oğlum hemen biz? Oğlum biz ne ara öldük ya? Şimdi gidelim. E bu hala çok az. Hadi. Aa arkadaşlar sizi unuttum. Like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunun tümünü açmayı unutmayın. İstediğiniz oyunları yorumlara yazın, ben oynarım. Dolu. Ben dolu lafı görmek istemiyorum. Taktiksel oynamamız lazım. Buraya çok yoğunlaşmayacağım. Oğlum gelin buraya. Savunması kalmadı. Geri kalan hepsini gönder. Hadi. Tüm birlikler gönderildi. Güle güle. Bak bak. Keserim ha. Arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Sizinle birlikte bugün Clash of Clans oynadık. Bu kadar gelişebildik. Eğer daha çok Clash of Clans gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, yandaki zil tuşunun tümünü açmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay. Dediğim gibi istediğiniz oyunları yorumlara yazın. Ben seve seve oynarım.